Şimdi Hardcore yediyi çektim. Hemen geldim. Mamoball diye bir oyun varmış tabletimde. Daha önce hiç oynamadım, ona gireceğim. Hesabımı falan yeni kuracağım. Siz de oynayabilirsiniz yani. Birlikte oynarız oynayabiliyorsak. Hiç ya, okumadan kabul ettim. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Güzel herhalde ya. Şu adamı Van Dijk'a benzettim ya. Arkadaki kaledeki. Ne? Ay nasıl bir şeymiş bu? Bu senin karakterin diyor. Arkadaşlar hiçbir şey okumadım. Kick diyor. Ha. Bulamamış. Harika iş çıkardın diyor. Ee, bu ne? Arkadaşlar ben oyunu anlamadım ki. Ha, bu hızlı koşma mı? Arkadaşlar buldum oyunun nasıl bir şey olduğunu. Arkadaşlar bak ne yaptım arkadaşlar, bakın. Şimdi ha. Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceliymiş. Al, siz de indirebilirsiniz yani. Bir de bunun ben reklamında şey gördüm. Bu online bir oyunmuş herhalde. Ben o yüzden indirdim bu oyunu doğrusu. Arkadaşlar gerçekten çok kolay bir de. Bununla dalınıyor, bununla ittiriliyor falan. Ya, mükemmel bir oyunmuş. Tabi bana göre, zevkinize göre değişir. Maç bitti diyor arkadaşlar. yirmi dokuz saniyelik maç falan yap yaptım. Şimdi büyük ihtimalle botla oynadım ama. E bu kafa topuna benziyor bu. Hmm. Arkadaşlar. Al, açamıyorum da. Ha, açabiliyor musun? Arkadaşlar bunlar ne? Anlayabildiniz mi siz? Karakterler diyor arkadaşlar. Seç diyeyim. Oyna diyeyim. Arkadaşlar oyunu hiç anlamadım ben. Ha, eğlenceli ama. Ben size onu söyleyeyim. İndirebilirsiniz. Çok güzel bir oyun. Ho! Arkadaşlar Power Kick diye yazan şeyde gol attım hemen. Power Kick. Hayır. Olmadı arkadaşlar. Kendi kaleme gidiyorum. Hayır arkadaşlar çok kötü yaptım.
Arkadaşlar çok zor ama bazı kişilerle oynamak. Yeniyorum ama şu an. Zor yani oynamak ya. Tek kick power falan yaptığımda yenemiyorum yani. Oyun çok güzel. Ama zor. Yani ben tek başıma mı oynadığım için zorlanıyorum bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaş olabiliyormuşuz mesela. Ödülüm var bir tane. Topla dedim. Ne çıktı? Ro Robot. Ne bu? Aa, çok sevdim. Hayır, robot bende yok. Arkadaşlar pardon. Özür dilerim. Karakterler yerine girdim de. Karakterini yükselt diyor herhalde. Ben bunu yükselteceğim. Bu daha güzel gibi geldi bana. Arkadaşlar bana para yokmuş. Ben yükseltmeye çalışıyorum ya. Bunu da yükseltemiyorum. Ya şu çok güzelmiş. Yükselt diyor. Benim param yok arkadaşlar. Bu bana hala yükselt diyor. Arkadaşlar bunlar ne? Bilen var mı? Ya aranızda oynayan varsa ben ismimi falan değiştireyim de. Nereden, nereden değiştiriliyor? İsim. Envanterime baktım, ismim yazmıyor. Heh, şu mu ismim? Ha, bu mu? Arkadaşlar ben anlamadım ya. İyi, ismimi sonra... Ha, şurada mı? Yo, burada değil arkadaşlar. Hah, buradan değiştiriliyormuş. Hah. Arkadaşlar, sence ne yapacağım ismime? Beni gören arkadaşlar koyamadım. İyi o zaman. Ne? İyi o zaman arkadaşlar, böyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Aa, çenebe olacak. Aa, tamam. Anca böyle oluyormuş o arkadaşlar oyunda. Anca böyle yapabiliyorum ismimi. Evet, geçmişi bıdı bıdı bıdı. İşte. Oyundan gideceğim.
Arkadaşlar ben neden kırmızı takımım bilen var mı ya? Şunu tamam, power kick yaptım. Uçtum. Hayır. Hayır. Arkadaşlar <laughs> oyun bir taraftan da gıcıkmış. Hayır. Evet. Evet. Gol. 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 Skibidi tuvalet gol. Arkadaşlar ben skibidi tuvalet dedim, pardon. Tekrar gol. Sü. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli. Hele gol attım mı daha çok eğlenceli oluyor. Power kick yapmak hele en, oyunun en eğlenceli şeyi diyebilirim. Ha! Evet, suy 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 suy. Çok güzel. sekiz saniyede falan üç tane gol attım. Bilmiyorum kaç saniyede de. Arkadaşlar ben bu oyunu yani video dışı da oynayabilirim. Kızmayın bana. Eğlenceliymiş çünkü. Arkadaşlar Deadpool'un şeyi mi var? Ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar Deadpool'un şeyi varmış. Çok sevdim. E arkadaşlar yüksek diyor ama bende para yok. Ha, ben şimdi anladım. Markette bedava şeyler var mı? Arkadaşlar ben bir tane reklam izleyeceğim ya. Pardon da. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi kendimi tutamadım. Bir tane paket açayım dedim. O yüzden reklam açtım. Ha arkadaşlar bu oyunu indirebilirsiniz. Çok güzel. Herhalde arkadaş olunuyor. Benimle arkadaş olabilirsiniz. Yok. Arkadaşlar kötü kartlar şimdi diyecektim. Arkadaşlar bundan da falan da çıktı. Lan güzelmiş bu kart. Ya bende hiç şey yok ya. Kötü oldu bu benim için. Al diyeyim. De bu mu daha iyi, bu mu? Benim için bu daha iyi. Ha, yetersiz bakiye deyip duruyor. Arkadaşlar bana az önce gözlük mü gösterdi o? Ha, şunu göstermiş. Çok değişik bir şeymiş arkadaşlar ya. Oyun hem değişik hem güzel bir oyun. Kafa yormak istemiyorum oyunla.
Herhalde herkes Türkiye mi oluyor? Ya da tek ülkenle mi oluyor? Bilmiyorum da. Şap. Hayır, çok kötü vuruş yaptım. Sprit. Şap. Ah. Sprit. Aa, nasıl okunduğunu bilmiyorum. Benim diğer dillerim çok kötü. Hayır. Boş kaleye gol atamadım. Gol. Sui. Sui. Arkadaşlar gol attım. Ah. Vurdum arkadaşlar. Hayır, direkt. Evet. Gol. Sü sü sü. Arkadaşlar bir tane daha gol attım. Ne güzel. Oldu işte. Vili vili. Ben yendim. Ne haber? Bir tane gene şey geldi. Lütfen bekleyin dedi bana. Tam topla. Topla. Ha. Oo, güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Yani bana göre güzeller. Size göre olmayabilirler de. Ben bu oyunu çok güzel oynamadığım için bunlar bana güzel geliyor. Arkadaşlar burada epey bir şey çıkmış. Baksanıza. Bin tane şey falan çıkmış. Ben şu karakterimin seviyesini yükseltirim bunlarla. Tek ne? Hiçbir şey anlamadım. Bakın ne olduğuyla. Oo. Robot falan çıktı. Çok güzel şey çıktı ya. Topla diyorum. Hayır arkadaşlar pardon. Ar- pa- arkadaşlar pardon, videoyu yanlışlıkla durdurmuş olabilirim. Ben de anlamadım ne yaptığımı. Arkadaşlar üçüncü seviye mi oldu? Aa, evet sakalım oldu. Neden? Arkadaşlar bana bir sürü para geliyor. Yetersiz bakiye diyor. Nereden bakiyeyi görebiliyorsam. Yetersiz bakiye diyor bana. Ha, bunlar mı forma dedikleri ya? İyi, ben böyle maç yaparım. Güzelmiş ya bu oyun arkadaşlar. İndirebilirsiniz. Oo, iki kişilik maç. Güzel. Su. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar kaybettim maçı. Hayır, ona verdim yanlışlıkla. Hayır. Hayır. Ya arkadaşım versene ya bana. Ha şöyle. Arkadaşlar ben maçı kaybediyorum şu an. İlk kaybettiğim maç. Hayır. Gol. Yuppi sü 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 sü. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduracağım birazdan. Çok uzun sürdü çünkü. Yani birazdan benim görüşürüz dememi duyabilirsiniz. Ya neden vurmadın? Arkadaşlar bunu atabilirsem çok iyi olacak. Orada adam olmasa atardım yani. Arkadaşlar benim sayemde kazandık bu maçı. Arkadaşlar şimdi videoyu da kapatacağım ama.